Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün makarna salatası yapacağım. Yarım kilo makarnamızı haşladık. Bol yağlı, tuzlu suda birbirine yapışmasın diye. Bir iyice soğuttuk, süzdük. Burada da yüz gram kadar bezelyemiz var. Bir büyük havucumuz var, bir büyük patatesimiz var. Bunları da tabii ki ayrı ayrı haşladık ve yine soğuttuk. Burada bir kase dolusu yoğurdumuz var. Burada mayonezimiz var. Şimdi katmaya başlıyoruz. Salatamızı yapmaya başlıyoruz. Önce makarnamızı aldık. Sebzelerimizi içine. Kabımıza aldık. Yoğurdumuzu boşaltıyoruz. Misafirler için de güzel oluyor. Bizler de seviyoruz tabii ki. Besleyici, güzel bir salata, doyurucu. Şimdi mayonezi ben beş altı kaşık kadar koyacağım arkadaşlar ki çünkü güzel oluyor. üç kaşık kadar mayonezimizi ilave ettik. Tuzumuzu da ilave ettik. Şu anda karıştırıyoruz arkadaşlar. Görüntüsüyle de çok güzel oluyor. Besleyici bir tarifimiz. Yapımı çok kolay. Makarna salatamız hazırdır arkadaşlar. Yalnız şu anda servise sunmuyoruz tabii ki. iki saat kadar buzdolabında çekişmesini bekliyoruz. Afiyet olsun. Denemenizi öneririm. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.